Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Bugün portakaldan limonata yapmak istiyorum. Nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Pazardan portakal aldım. Güzelce yıkadım. Çok yıkadım dışını iyice. Onları böyle dilimledim. Bir tane içinde limon, iki tane portakal dilimledim. Böyle buzluğa koydum poşetlere. Biraz önce çıkardım. Yumuşadılar az bir şey. Şimdi ben bunu robottan geçiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun üstüne şeker dökmem lazım. Ben su dökeceğim. Şeker ziyan olmasın diye ben bu kavanozun içine limon tuzu, bir bardak şekerimi ıslatıp hazırladım, erittim. Şimdi ben buradan su döküyorum. Kıymetli takipçilerim, ben bunu robottan geçirdim. Çok güzel bir rengi var. Bu 1 kilo su döktüm içine. Şimdi 1 kilo daha döküyorum. 2 kilo. Ben bunu temiz bir beyaz dülbetim vardı bu süt işlerinde kullandığım dülbetim. Güzelce yıkadım onu tekrardan. Böyle onun içine döküp böyle bezime döktüm. Beze döktüm ben bu limonatayı böyle kenarlarından aynı süzdüreceğim böyle. Burada 2 kilo arıtılmış su var. Yani hazır su.
Ben geri tekrardan bu süzdüğüm şeyin içine biraz daha su koyup tekrar bir daha süzdürmek istiyorum. Sonra ben limon tuzu, şeker 2 bardak suya ıslamıştım. Onu da bunun içine döküyorum. Ben bu suyu şimdi kavanoza doldurup dolaba koyacağım. Bir saat sonra içilmeye hazırdır inşallah. Sevgili takipçilerim, limonatamı yaptım. Çok güzel oldu. İnşallah siz de yapın, deneyin. Abone olmayı unutmayınız. Beğeni yapmayı unutmayınız. Bugünlük de bu kadar. İyi akşamlar.